İstanbul'da uzun bir zamandan beri sağlanamayan barışı birlikte tesis edelim.
Aramızda Cerrahpaşalılar eksik. Halit Bey gelmeyecek mi? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur kardeş. Abinden bir haber mi getirdin?
Bundan böyle uyuşturucu satışı sınırlandırılacak. Bilinen adamların dışında kimse piyasaya el altından mal sürmeyecek. Okullara uyuşturucu girmeyecek.
Sen kimsin lan racon kesiyorsun?
Racon kesmiyorum. Kafa kesiyorum. Süleyman Çakır İstanbul'un sefiridir. Biat edin.